Bugün farklı kültürlerle bir araya gelen, dünya ile gönül köprüleri kuran ve artık dünyanın buluşma noktası haline gelmiş bir şehir oldu. Karadeniz'in maviliklerine yaslanan Samsun'umuz, tarih boyunca pek çok medeniyete ev sahipliği yapması ve her zaman hoşgörü merkezi olmasının yanı sıra coğrafi konumuyla bu toprakları adeta bir buluşma noktasına dönüştürdü. Karadeniz'in dalgalarıyla buluşan limanlarımız, geçmişten bugünümüze farklı milletlerin geleneklerini, müziklerini ve danslarını bu topraklara taşımıştır. Bu miras bugün hala sokaklarımızda, evlerimizde ve gönüllerimizde yaşamaya devam ediyor. Şehrimiz bu çeşitliliği kutlamak ve dünyaya açmak için geçmişte pek çok uluslararası etkinliğe ev sahipliği yapmıştır. Tüm organizasyonlar turizmi canlandırmış, Samsun'umuzun adını dünyaya duyurmuştur. Ancak bu etkinliklerin asıl gücü insanlarımız arasında kurulan dostluklar ve farklı kültürlerin birbirine duyduğu saygıdan kaynaklanmaktadır.